Heh. Evet arkadaşlar, biz bahçedeyiz. Şimdi Yiğit'le babası trampolinde zıplıyor şu şekil. Şunun kenarlarını hep yıkamamız lazım. Kışın mahvolmuş. Şurası. Değil mi? Biz ne yaptık? Hava o kadar güzel ki arkadaşlar. Çamaşır yıkadık. Çamaşır bahçeye serdik. Biraz şimdi bahçeyi temizleyeceğiz bugün. Şu an <laughs> Süleyman'la Yiğit de trampolinde oynuyor arkadaşlar. Bugün açılışımızı böyle yapalım dedik. Sizler nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizler de Allah'a şükür iyiyiz. Çok güzel bir hava var bugün. Gerçekten de o kadar güzel ki gördüğünüz gibi güneş var. Ve soğuk değil, bir hırkayla indik bugün gördüğünüz gibi. Yiğit de babası da habire zıplıyor. Onlar oynasın. Onlar oynarken ben de hava alıyorum. Çok güzel bir hava var. İnşallah sizler de iyisinizdir arkadaşlar. Biz dün çok yorulduk. Çok güzel geçti kız kardeşimin nikahı. Her şey çok güzeldi. Onlara da buradan mutluluklar diliyorum. Allah gerisini nasip etsin diyelim. Daha önümüzde kınayla düğün var ama onlara daha var biraz. Birkaç ayımız kaldı zaten. Zaman çabuk geçiyor biliyorsunuz. O yüzden şimdi biz biraz ne yapacağız? Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Annemler iki tane arka tarafa delik açmışlar bahçenin. Armut ağacı, ayva ağacıyla yerleri değişecek. Şimdi onları ben kökünden çıkaracağım. Şöyle küçükler daha gördüğünüz gibi. Onları kökünden çıkaracağım. Ondan sonra şu arka tarafa yerleştirmek istiyor. Çünkü öbür tarafın bahçenin şu odunları gözükmemesi. Çünkü o taraf bize ait değil. Başkasının olduğu için. Mesela annemgilinki böyle kapalı. Hani bu tarafta. Mesela şurada ceviz ağacı daha açmadı. Ama bir gün o kadar güzel bir hava var ki gerçekten çok güzel. Şurası da annemin yazın genellikle hep bahçeye ektiği eşyalar var. Yani ne söyleyeyim, yani fasulye ekiyor, biber ekiyor, domates ekiyor. Bu sene yapacak mı bilmiyorum. Şunlar da lahanalar. Annemin lahanaları da büyümüş arkadaşlar. Bakın şöyle biraz göstereyim size. Ama bunları da toplayacağız. Bunları da pazı yemeğini yapan tanıdığımız var. Ona vereceğiz. Şu şekilde dediğimiz gibi bu arka tarafı başkasına ait olduğu için hani bize ait değil. Şunları biz hep Türkiye'den getirmiştik. Babam bu sene getiremedi. Çünkü kız kardeşim cehizleri vardı biliyorsunuz. O yüzden oranın devamı da gelecek inşallah. Bu yan taraf çok pis arkadaşlar. Yan taraf bizim değil maalesef. İşte hiç bakmıyorlar. Şuralara oyuk ekmişler gördüğünüz gibi. Eşti annem, babam ekmiş, eşmiş doğrusu şöyle. Onları şimdi halledeceğim. Kökünü ben çıkaracağım. Annemgilin ağaçları çok var arkadaşlar. <laughs> Gördüğünüz gibi hatta incirleri de var. Yazın çok güzel oluyor gerçekten de. Gördüğünüz gibi bakın bazıları yeşermiş. Size dedim şöyle biraz annemin bahçesini göstereyim. Şunlar incir ağaçları arkadaşlar. 3 tane çok güzel oluyorlar. Şurada da annemin asması var. Şöyle güneşten görebiliyor musunuz bilmiyorum ama şurası annemin üzüm Yaprak şeyi asması. Yazın genellikle topluyoruz. Ondan sonra salamura yapıyoruz. İnşallah bu sene nasip olursa size de göstereceğim. Şurada gülleri falan var. Onları budamış. Hepsini hazırlamış. Şurada da büyük gülü falan var. Gördüğünüz gibi annemin bahçesi de şu şekil. Şurası da mutfak olarak kullandığımız bölüm arkadaşlar. Salı günü çöpçü gelecek. O yüzden bunlar hepsi dışarı çıkacak. Tabii ki filler falan değil, çocukların oyuncakları. Şu tahta eski mobilyalar hep atılacakları ayırıyoruz arkadaşlar bu ara. Şurada da çocukların salıngaçları var bildiğiniz gibi. Ama dediğim gibi yazın daha güzel görüntüsü oluyor. Size daha güzel çekeceğim. Çünkü yeşillik oluyor, yeşermiş oluyor. Her yer çok güzel oluyor. Gerçekten de her yer yeşermiş oluyor. Evet. <laughs> Onlar halen zıplıyor. Çünkü bugün hava çok güzel gerçekten de. Onlar oynuyor. Gördüğünüz gibi Yiğit çok güzel eğleniyor. Değil mi Yiğit? <laughs> Size göstereyim bakın. O kadar mutlu ki Yiğit. Ha Yiğit? Hallo Yiğit. Hallo. Yiğit. <laughs> Zıplıyorlar habire. Sabah sporu. Sabah sporu yapıyorlar. <laughs> Ha? Değil mi Yiğit oğlum? Sabah sporu. Babasına spor yaptırıyor. Diyor ki oturma <laughs> diyor, spor yapalım. Şimdi arkadaşlar ben şurayı oyacağım. Ondan sonra inşallah gene görüşürüz. Size bu videonun arkasına da devam tariflerimi ekleyeceğim arkadaşlar. Bu arada şöyle biraz da sohbet edelim değil mi? Şuraya da oturayım. Biz burada genellikle arkadaşlar şuraya otururuz. Böyle arkası yeşillik oluyor. Her yer çiçekler açmış oluyor. Oturup burada bir kahve içeriz. Böyle otururuz buraya annemlerle kahve içeriz. Hani çok güzel oluyor çünkü gerçekten. Çünkü bahçe yeşermiş oluyor. Pardon, kameramı düşürüyordum. Böyle yeşermiş oluyor arkadaşlar. Hani şu şekilde oluyor. Çok güzel oluyor. Hava sıcakken öyle oluyor. Bu videomun arkasına arkadaşlar devam tariflerimi ekleyeceğim. Biliyorsunuz ki tariflerim var. Bir de benim bu yaptığım arkadaşlar hani nikah kurabiyesileri hazırladım. Biliyorsunuz ki onları yapmıştım. Ben bunları satıyorum da arkadaşlar. Çünkü nasıl söyleyeyim, yeni başladım satmaya. Zaten benim mesleğim. Hani evde boş durmaktansa hani bu nikah hamur şekerlerinden satıyorum. Sipariş üzere nasıl olursa şeklini şekili olursa satıyorum. Tabii ki bunların detaylarını ben size anlatacağım. Hani nasıl yapıyorum, nasıl satıyorum. Ama bunu eve gittiğimde rahatça yani her şekil yapıyorum. Kim ne kadar isterse siparişe göre yapıyorum. Hani satıyorum. Daha yeni başladım tabii ki ama biliyorsunuz ki benim işim bu zaten. Dedim evde oturmaktansa boştan onları yapıyorum. İnşallah eve gidince beraber birkaç şekil yapacağım. Size de göstereceğim tabii ki. Güneş çok vuruyor. Çok güzel. Ya bugün hava o kadar güzel ki. Çok güzel yani. Onlar zıplasın. Ki işleri biraz yapayım. Annemlere yardım olmuş oluyor arkadaşlar. Dediğim gibi sonra görüşürüz. Görüşemezsek bile Allah'a emanet olun diyelim. Burada annemlerde biliyorsunuz ancak böyle oluyor. Biz ne zaman gidiyoruz derseniz salı günü inşallah biz de geri döneceğiz.
Artık Süleyman'ın çünkü iş zamanı geliyor. Süleyman'ın birkaç günü vardı çünkü. Şöyle şey yapacağız. Ondan sonra böyle işte arkadaşlar. Dediğim gibi biz şimdi biraz bahçenin tadını da çıkaralım bulmuşken, hava çok güzel çünkü. Buraları da halledelim. Yani böyle bir de nikah olduğu için arkadaşlar, dün biliyorsunuz nikah vardı. Gelen giden oluyor sonuçta annemlere, hani hayırlı olsuna, hani tebrik etmek için daha gelenler var. O yüzden de dedim ben biraz Yiğit'le biz inek oynasın. Onlar şu an yukarıda biraz yukarıları hallediyorlar. O yüzden de değil mi? Sonra gene görüşelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Yiğit bahçeyi biçiyormuş. Böyle oyuncaklar var. Bahçede oynuyor şu an. Ha? Bitti mi? Hı? Çok seviyor arkadaşlar. Bahçede oynamasını çok seviyor. Bir de bir gün dediğim gibi hava çok güzel. Oynasın bakalım. Ben de bu arada o iki ağacı da çıkarttım arkadaşlar. Yan yana olanı onları çıkarttım. Biraz da şu arkaya doğru dikeceğim. He, ama Yiğit oynasın değil mi anneciğim? He. Çalışmıyor mu? <laughs> Evet, Yiğit eldiven mi giyiyormuş? Bakayım eldivenlerine. Gel giyindirsin anne. Gel. He. Eldivenlerine bakın Yiğit'in. Anne baksın, anneye bak. Koca koca eldivenleri giydi arkadaşlar. İş yapıyormuş Yiğit. Babana göster bak, baba geliyor. Süleyman da bize kahve yaptı getiriyor arkadaşlar. Yiğit de koca eldivenleri taktı, eşya taşıyormuş bakın. Gördünüz mü? Eldivenlerle eşya taşıyor benim oğlum. Aferin benim oğluma. Biliyorum. Heh. Evet, şu an Süleyman kök çıkarıyor arkadaşlar. Kök varmış, kök çıkarıyoruz şu an. <laughs> O da o kadar büyük bir kökmüş ki çok zor çıkıyor.
Şöyle tutman lazım.
Evet, damadı çalıştırıyorlar. Bakın bakın. Bakın bakın. <laughs> Az kaldı arkadaşlar, bakın kökümüzü. Az kaldı. Hı. <laughs> Yiğit daha biri halen bahçe temizliyor. <laughs> Hı. He he, bahçe <laughs> temizliyor. Anne, babaanneye gidiyoruz ha, büyük babaanneye. Hadi yürü. Gel gel gel.
Evet arkadaşlar, biliyorsunuz biz bir gün bahçedeydik. Bahçede günümüz geçti, çok güzeldi. Sonra babaannemlere gittik biz. Biraz oradan kısa bir şeyler çektim. Onları da ekledim görmeniz için. Yiğit çok güzel çiçek taşıdı babaannesine. Şimdi Yiğit uyudu. Onu yatırdık çünkü geç oldu bir gün. Ondan sonra da arkadaşlar artık bize biraz çay falan bir şeyler içeceğiz. Biraz oturup sohbet. Yani bir günlük bu kadar arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir beğeni bırakın arkadaşlar. Çok sevinirim. Şimdiden teşekkür ederim. Artık ben de boyamı falan çıkaracağım çünkü akşam oldu. <laughs> Bugün artık bu kadar diyelim, değil mi? Bugünlük böyle olsun arkadaşlar. Çünkü oturacağım. Daha arkadaşlarımın vloglarını da izleyeceğim. Onlara da geri dönüş yapacağım. Ancak yapıyorum çünkü dediğim gibi. Ama bugün çok güzel bir hava vardı arkadaşlar. Süperdi. İnşallah yarın da öyle olur. Bakalım, göreceğiz inşallah. Dediğim gibi görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.